Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Almanya'daki ikinci videomu çekiyorum. Bu videoda biraz kendimden bahsedeceğim ve sürecin ilk başlarından bahsedeceğim. Hadi gelin bana eşlik edin. Videoyu sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. Videoya başlamadan da kanala abone olup videoyu beğenip paylaşırsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Hadi gelin başlıyoruz. Önce size şöyle yürüyüş yaptığım yolu göstereyim. Bugün güzel bir yere götürüyorum sizleri. Bir ormanın içinden yürüyorum şu anda. Şöyle öncelikle bir çevreyi göstereyim dedim. Yürüdüğüm yolu göstereyim dedim. Birkaç gündür kar yağmıyor ancak kardan geriye kalan muhteşem bir manzara var. Bunun dışında da inan, birkaç gündür inanılmaz sis var burada. Böyle gördüğünüz gibi aslında burada şuralar hep yemyeşil ama e, sisten dolayı gözükmüyor. Koskocaman karlı bir alan. Ben Ahmet Deryal arkadaşlar. yirmi yaşındayım. Türkiye'de üniversite öğrencisiyim. Okuyordum daha doğrusu. CAĞALOĞLU Anadolu Lisesi mezunuyum. Bir sene Almanca hazırlık okudum Cağaloğlu'nda. Daha sonrasında da üniversitede bir sene hazırlık okudum. İngilizce hazırlık okudum ve e, Nisan ayı gibi, geçtiğimiz Nisan ayında dedim ki ben yurt dışında okumak istiyorum ve araştırmaya başladım. Tabii hazırlığı İngilizce okuduğum için ve İngilizcem daha taze olduğu için dedim ki İngilizce bir bölüm okuyayım yurt dışında. Ancak İngilizce bölüm uygun bir şekilde bulmak çok zor, zordu. Yani bulamadım. Hem e, okul ücretleri olsun hem de İngilizce bölüm olan okullara baktığım zaman vize konusunda da çok fazla bilgi bulamadım ve tekrardan yolum Almanca ile kesişti. Almanca ile yaklaşık altı senelik bir geçmişim var. E, Cağaloğlu'nda çok çalışmadığım için, e, şey yapamadığım için çok iyi öğrenemedim. Tabii ki öğrendim e, bir nebze ama e, tamamen de hallettim denilemez. E, D S D bir belgesiyle mezun oldum Almanca'da. Zaten buraya gelirken de bu belgeyi kullandım aslında. Bunu da ileride çok bahsedeceğim bu belgelerden de. D S D diye bahsettiğim bu belge aslında e, I E L T S, TOEFL gibi Almancanızı ölçmek için kullandığınız bir belge. Bizim okulumuzda e, bunlara <clears throat> belli dönemlerde girebiliyorduk ve ücretsizdi. Ben ne yaptım diye sorarsanız, e, ben bu araştırmaya başladıktan sonra tabii ki şartlı kabul denilen bir kabul şekli olduğunu öğrendim. Yeterli diliniz olmasa dahi okullar size şartlı kabul verip bir sene gibi ya da yarım sömestrde e, geliyorsunuz, Almanya'da dil okuluna gidiyorsunuz ve bu şekilde gerekli belgeyi almak için çalışıyorsunuz. Daha sonrasında da başka sınavlar var. E, D S H, e, telc gibi sınavlara girip gerekli belgeyi sağlayıp yarım dönem ya da bir sene sonra okula tekrardan kayıt yaptırıp e, okula başlayabiliyorsunuz. Ben bu şekilde geldim.
Tabii ben bunları araştırırken internette birçok kaynak vardı. E, hepsi çok düzensiz olduğu için ben de bazı danışman firmalarla iletişime geçmeye çalıştım. Bu danışman firmaları da tabii ki bunu belli bir ücret karşılığında yapıyor. Ancak bana e, belli kısa bilgiler de verdiler. Ben de bunlar üzerinden ilerlemeye başladım. Yaklaşık bir dokuz on tane okul belirledim öncelikle. Şansınızı arttırmak için birkaç tane okula başvurmanız gerekiyor. Tek bir okula kalırsanız aslında şansınız daha az olabiliyor. Ben de bu doğrultuda bu okullardan bir liste yaptım. Daha sonrasında bu okulların internet sitelerine girerek, mail adreslerini bularak buralara me- mailler attım. Benim bu belgem var. Nasıl başvuruda bulunabilirim? E, şartlı kabulünüz var mıdır diye teyit etmek için mailler attım. Ve bu dönüşler sonunda okul sayımı tabii ki üçe indirdim. Okul sayımı üçe indirdikten sonra da bu okullarla özellikle iletişime geçmeye başladım. Ve tüm detayları öğrenmeye çalıştım tabii ki. Gördüğünüz gibi kış olmasına rağmen bu arada ağaçlarda, bazı ağaçlar özellikle yemyeşil. Bu okullarla iletişime geçtikten sonra bu Almanya'da aslında temel bir e, başvuru sistemi var. Bizdeki gibi YÖK gibi bir kurum olmadığı için e, de, bu bazı başvuruları özel yapıyorsunuz. Bazı başvuruları da uni-assist denilen bir program var. Bu program üzerinden başvuruyorsunuz. Ben uni-assist'i kullanmadım açıkçası. Çok fazla bilgim yok uni-assist konusunda. Ancak benim başvurduğum okul, ben aslında iki tane okula başvurdum. Üç tane demiştim az önce ama bu üçüncü okula ben tam iletişime geçemedim. Yani mail olduğu için çok fazla kendimi anlatamadım. O yüzden başvuruyu devam edemedim. Ancak ben iki tane okula başvurdum. Birisi R W T H Aachen, birisi de e, şu an bulunduğum Technische Universität Clausthal. R W T H Aachen'dan ben önce kabulü almıştım. R W T H Aachen'da daha önceden kayıt yaptırmadan önce ben birkaç kez e, dil belgemle alakalı sorular sordum. Bana çok sıkıntı olmayacağını söylediler. Ben, ben de bu doğrultuda kayda devam ettim. Ancak kayıtta dil belgemin yetersiz olduğunu söylediler bana. Orada da büyük ihtimalle şöyle bir yanlışlık oldu. Ee, benim bölüme başlayacağımı düşündüler. Ancak ben zaten önce dil okulu yapıp sonra bölüme başlayacaktım. Bu yüzden bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında da Aachen'dan tam vazgeçmişken Clausthal'den kabul gelince e, burada direkt şartlı kabuldü kabulümün adı. O yüzden direkt burayla iletişime geçtim ve e, dil okuluna başvururken, yurtlara başvururken e, burada direkt bu okulun kabulünü kullanabileceğim için tabii ki hiç şey yapmadan bu okulla devam ettim yoluma. Kısacası benim hikayem böyle aslında, yani bu süreçte e, kısa bir özetlemek gerekirse yani bu şekilde özetleyebilirim başvuru süreci. Kabul aldıktan sonra ben buradaki okullarla, dil okullarıyla ve yurtlarla iletişime geçmeye başladım. Çünkü iki ana önemli şey var zaten. Ee, yani direkt kabul alıp geldiğinizde de, şartlı kabul alıp geldiğinizde de Normal kabul alıp geldiğinizde önemli olan bir okulunuzun olması, okulunuza kayıt yaptırmanız ve kalacak yer bulmanız. Bir şartlı kabul olduğunda da tabii ki benim durumumda olduğu gibi önemli olan dil okulu ve yurtlar, yurt bulabilmeniz. Ben de öncelikle dil okulları ile iletişime geçtim. Benim bulunduğum şehirde iki tane dil okulu var. Şehirlerin büyüklüklerine göre aslında bu dil okullarının e, fazlalığı, azlığı değişebiliyor. Ben biraz daha küçük bir şehirde olduğum için benim bulunduğum yerde çok az bir dil okulu var. Daha sonrasında da tabii ki en önemli olan şey konaklayacak yer. Bunlar için de de yurtlarla iletişime geçtim. Yurtları da şöyle buldum. Aslında okulların internet sitelerine girdiğiniz zaman bulabiliyorsunuz. Bu yurtları bu arada çok önceden başvurmanızı tavsiye ederim. Ben küçük bir şehirde olduğum için bulması kolay oldu. Ancak büyük şehirlerde en büyük sıkıntılardan birisi tabii ki de yurt oluyor. Ben de işte Google'a girdiğim zaman Google Maps'ten şehri araştırırken, şehre bakarken ee, yurdun Almancasını yazıp bu şekilde birkaç tane yurt buldum. Yanlış bilmiyorsam benim bulunduğum yerde üç tane farklı firmanın yurdu var. Genellikle öz, üniversitelerin veyahut da özel yurtlar oluyor. Ben bu yurtlara mail atarak, yani internet sitelerinden başvuru formlarını doldurarak iletişime geçtim. Boş yer olduğu zaman size bildiriyorlar. Ee, bir şey yapmanız gerekiyor tabii ki. Sözleşme yapmanız gerekiyor gelmeden. Bunun için de genellikle vizenizi istiyorlar bu arada. Yani vizesiz bu sözleşmeleri size yollamıyorlar. Ee, sözleşme içinde bu arada e, bu arada arkadaşlar bilgi vermeye devam edeceğim ama şöyle çok güzel bir yere geldim ben. Benim bulunduğum bölgede çok fazla göl var bu arada. O göllerden birini böyle bugün sınavım da vardı. Sınavım güzel geçti. Böyle güzelce bir gezeyim dedim. Şöyle bir küçük nehir gibi bir şey akıyor. Göl burada. Buradan da böyle devam ediyor. Şöyle. Evet, şu an çok fazla gözükmese de şurası göl. Donmuş biraz. Yazın buralar çok güzel oluyormuş. Yani burada yıllardır okuyan arkadaşlara sorduğum zaman öyle söylüyorlar. Yazı ben de iple çekiyorum açıkçası. Size gelirseniz Almanya'da böyle göl, orman, nehir görebil- görebilirsiniz. <clears throat> Yani Almanya'nın belki de okumak için en güzel yanlarından biri de bu göller, nehirler, yürüyüş alanları. Evet, sohbetimize devam edecek olursak ben bu şekilde yurtlarla ve kurslarla iletişime geçtim. Ee, kurslarda bu arada maille iletişime geçiyorsunuz ama hani hızlı dönüşü sağlıyorlar size. Bu konuda endişeniz olmasın. Sadece elinizde gerekli belgeler olduğu zaman e, sizin için daha kolay oluyor, daha güzel oluyor. Sadece bunun sesi var şu an.
Kurslarla bu arada e, az önce yurt için demek istemiştim aslında vize şeyini. Kurslar size e, vizede kullanmanız için bu arada e, kabul veriyorlar. Bunun için de tabii ki e, herhangi bir vize ihtiyacınız olmuyor. Bu öncelikle siz bunlara e, bu kabulü kullanarak vize başvurusunda bulunuyorsunuz. Daha sonrasında kayıt için e, vizenizi aldıktan sonra kaydınızı yapıyorsunuz. Ben orada bir yanlış söyledim onu. Yani ben de de işte kabulümü verdiler bana, ben şey yaptıktan sonra, mail attıktan sonra bu kabulle ben vize başvurusuna bulundum. Hatta şöyle bir şey var, benim kursum e, önden veyahut da elden bir ödeme kabul etmiyordu. O yüzden vizem çıkıp buraya gelip kursa başladıktan sonra ödemeyi yaptım. Bu tabii kurstan kursa değişkenlik gösterebilir ama e, bu da dikkat etmeniz gereken unsurlardan birisi tabii ki. Evet, şöyle toplamam gerekirse arkadaşlar kısaca. Öncelikle neden gelmek istediğinizi, hani dil belgeniz varsa üniversite okumaya mı, dil belgeniz yoksa dil kursuna mı gelmek istiyorsunuz? Buna göre e, bir yol çiz, çiziyoruz önce. Daha sonrasında da üniversiteleri araştırmaya başlıyoruz. Burada e, dediğim gibi danışman firm-, firmalardan e, bilgiler alabilirsiniz. Ancak hani ben iki bin euro gibi bir fiyat çizmişti bir tane danışman firma. Bu fiyatlar bence çok fazla. E, internetten girerek de aslında çok kolay bulabileceğiniz bilgiler var. Bu şekilde belirledikten sonra e, kabulünüz almak için kursa, e, okullarla da iletişime geçebilirsiniz bu arada mail ile. Bazen bazı okullar e, kabul belgelerini postayla isteyebiliyorlar. E, bu şekilde iletişime geçerek e, bilgiler alabilirsiniz. O kabulünüz geldikten sonra da okul için geliyorsanız zaten e, kaydınızı yaparak okula başlarsınız. Okul için gelmiyorsanız dil okulu için de dediğim şekilde internetten araştırarak, okulun sitelerine girerek veyahut da Google Maps'e girip şehre bakarken şehre e, oraya Almanca bir şekilde arama çubuğuna yazarsanız yurt veyahut da dil okulunu bu şekilde bulabilirsiniz. Hani benim gene kabataslak oldu video biraz ama ben bu şekilde hallettim. Ge-, bu arada ilerleyen videolarda gene dil okulunu ayrı alarak, üniversite kabulünü ayrı alarak hangi belgelerin gerektiğine dair detaylı bilgiler vereceğim, videolar çekeceğim. Bu gene şu anda ilk videoda biraz video değişikliğinden bahsetmiştim, format değişikliğinden bahsetmiştim ve bundan sonra ne yapacağımdan bahsetmiştim. Çok kısa bir bilgi vermiştim kendim hakkımda ve yaptığım şey hakkında. Ama bu videoda biraz daha bu süreçle alakalı kabataslak gene bir bilgi vereyim dedim. Beni takip eder, bu videoları paylaşırsanız hani bu kadar ücretler vermeye gerek olan bir süreç değil. Ee, ve genelde size e, prosedürlerden, şeylerden bahsedecekler ama burada hani ben yaşamış birisi olarak elimden geldiğince yaşadıklarımı aktarmaya çalışacağım. Çünkü o psikoloji, o süreç e, sekiz ay gibi uzun bir süreç oldu ve hani ilmek ilmek işleyerek getirdiğim bir süreç oldu. O yüzden bu konular hakkında bilgi vermek isteyeceğim. Sizlerden tek ricam bu videoyu beğenmeniz ve paylaşmanız. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz.
Sizden ricam aşağı yorumlara istediğiniz tarzdaki videoları yazmanızı rica ediyorum. Dil okulu olur, market videoları olur. Bu, bu şekilde e, gene dil okulundan da bir gün videomu çekmeye çalışacağım. Sınavlar hakkında gene. Hangisini daha çok hani isterseniz ederseniz bunun hakkında yorumlara yazmanızı istiyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi daha detaylı videolar gelecek. Gene kabataslak geçtim. Çok özür diliyorum ama e, şöyle son kez araya girip yürüdüğüm yolu göstermek istedim. Şöyle gölün kenarından böyle yürüyeceğim birazdan. Ben de bir markete gidip yurda gideceğim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.